Geç kızım.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Adım Halide.
Yasemin.
Bu da Sema.
Allah kurtarsın.
Neden buradasın?
iki yüz doksan altı.
Yataklıktan yani. Eh, senin için biraz daha kolay.
Gel, gel otur, çay içiyorduk. Hatice abla bir çay versene.
Olur. Kızlar, yeni gelenle tanışın. Herkes ismini söylesin Yasemin'e.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın. Geçmiş olsun. Allah kurtarsın güzelim.
Sağ olun. Allah kurtarsın. Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Sağ olun, zahmet oldu.
Geç hadi. Allah kurtarsın.
İyi akşamlar.
Allah kurtarsın kardeş. Gel şöyle otur.
Eyvallah.
Sana yatacak bir yer ayarlayacağım.
Of. Geceyi mahkemede geçirdim.
Geçmiş olsun.
Sokağa çıkma yasağı başlamış, haberim yok. Arkadaşlarla biraz kafayı çekelim dedik. Benim ev de meyhaneye uzak.
Yasak ihlal ettin yani.
Öyle. Şimdi hanım da merak etmiştir beni. Ama eve gitsem papara yiyecektim. Boş ver, burası daha iyi. Biraz kafamı dinlerim. Çok da fazla kalmam herhalde. Sigaran, sigaran var mı?
Yok, kullanmıyorum.
Senin suçun ne?
Evde adam saklamak.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl, uyuyabildin mi?
Gözümü kırpmadım.
İlk günler hepimiz böyle olduk ama zamanla geçer, merak etme.
Bu sabah çay servisi benden. Ama bundan sonra kendin alırsın.
Teşekkür ederim, zahmet oldu.
Siz neden buradasınız?
Ben işçi yürüyüşü sırasında tutuklandım.
Ama ilk gelişi değil ablası. Kendini hiç özletmez. Sık sık gelip bizimle kalır. Memleket kurtarmaya sevdalıyız anlayacağın. İşimiz zor.
Sen ona bakma Yasemin, takılıyor. Memleketimi seviyorum tabii ama bizimki ekmek davası. Sendikamızı kapatmak istiyorlar. Hem Halide abla da siyasi suçlu. Çantasında silahla yakalandı.
Sema, daha ilk günden korkutma kızı.
Olur mu? Yanında kimler var öğrensin. Çalışıyor musun?
Hı hı. Akademide mitoloji dersi veriyorum.
Ha, hocasın sen.
Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Bir kızım var.
İlk ayrılışınız mı?
İlk.
Zamanla alışırsın be kardeş. Banyo için gardiyana haber vermen lazım. Ziyaretçilerin getirdiği yiyecekler koğuşta toplanır, dağıtılır.
Bu siyah elbiseler ne? Hepimize bunlardan mı verecekler?
Yok, biz askeriz. Sadece askerler giyer bu elbiseyi. E ne sandın? Askerler de suç işler.
Evet. Bir de devrimciler var.
Deniz gezmiş burada mı?
Yok, şimdi Bursa cezaevinde. Sultanahmet'te beraberdik kendisiyle.
Hey millet! Necdet abimizin de pastanesi varmış. Yani ziyaret günlerinde yaşadık.
İyi iyi, hadi bakalım.
İyi iyi, hayırlı olsun.
Haber vereyim de o zaman iyi şeyler yapsınlar.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.